Arkadaşlar Yiğitan ormana gelmiş. Bir tane sopa bulmuş. Ormanda yürüyüş yapıyor. Haydi ormana doğru. Eyvah, silah sesleri var Yiğitan.
Son sesleri bak.
Evet.
Son sesleri.
Silah sesleri var Yiğitan.
Son ses.
Ormanda annesiyle babasını gördük, yakaladık. Fotoğraf çekiliyorlardı. Selfie yapıyorlardı.
Anne, baba, anne, anne.
Yiğitan. Gel babaanne. Kaybolursun.
Yiğitan oraya değil, gel ormanda kaybolacağız gel.
Gel, ormanda kaybolacağız. Buraya gel.
Aa, o ellenmez ama gel, onu kaldıramazsın ki sen.
Şu sopanı al Yiğitan.
Sopanı al gel ormanda kaybol.
Çoban. Çoban Sülo gel. Hadi şöyle ormana doğru yürüyüş yapalım. Gel Yiğitan. Yiğitan nasılsın? İyi misin?
İyi.
Fatma teyzen de gezmeye götürecekmiş seni. Gidecek mi?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Yiğitan.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen de iyi misin?
İyiyim.
Atış yapıyorlarmış. Poligon varmış burada Yiğitan.
Anne, anne.
Anne.
Anne. Yiğitan gel. Yiğitan ben koşturamam peşinden. Gel babaanne. Çok büyük.
Bir tane daha sopa geldi.
Bir tane daha buldu Yiğitan.
Anne.
Bir tane daha buldu.
Efendim.
Ne güzel mangalımız var şöyle.
Üç tane sopa babaannesi var.
Evet.
Bir tane de sopa buldu.
Ay. 3 tane sopa buldu. Ne yapacağım bu sopaları Yiğitan?
Şey yapacakmış, tam yapacakmış.
Cami yapacakmış.
Bu sopalarda cam yapılmaz babaannesi.
<gasps> Silah sesleri geliyor Yiğitan.
Son sesi duyuyor.
Silah sesleri geliyor. Ateş ediyorlar.
Ateş açıyor.
Evet, ateş ediyorlar. Korktum ben ya, ateş ediyorlar. Orada park var bak. Çocuklar sallanıyor.
Sarılıyor.
Hadi gel dedenin yanına gidelim.
Anne, anne, anne.
Annesine koştu. Yiğitan uzaklaştı bizden. Yiğitan'ın maceraları uzaklaştı. Çok büyük bir orman. Hoşça kalın.